Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım cümlemize. Duygu, düşünce ve hayallerin insanda heyecan ve hayran, hayranlık uyandıracak şekilde estetik bir yapı içinde söylenmesi ve yazılmasıyla oluşan edebiyat ürünleri edebi metin olarak adlandırılır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi edebi metinlerin özelliklerinden biri değildir? Edebi metinler kurmaca eserlerdir. Edebi metinlerde sanatçı gerçeği olduğu gibi anlatmaz. Edebi metinlerde amaç bilgi vermek, öğretmek değil, heyecan ve hayranlık uyandırmaktır. Edebi metinlerde dil göndergesel işlevde değildir, sanatsal işlevdedir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki metin türlerinden hangisi sanatsal metne örnektir? Metinleri sanatsal ve öğretici olarak ikiye ayırırsak, eleştiri, makale, röportaj ve deneme öğretici metindir. Roman ise sanatsal metindir. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçadan hareketle edebi dil ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Edebi dil, mecaz, teşbih, istiare, kinaye gibi sanatları kullanır. Yani söz sanatları içerir. Belirsizliklerle doludur. Kelimeler çoğu zaman temel anlamının dışında, yani mecazi anlamda kullanılır. Günlük dil bilimsel dile göre bazı bakımlardan kusurlu görülebilir. Yoruma açık olmayıp herkesçe aynı şekilde algılandığı ile ilgili yukarıda bir bilgi, bir açıklama yok. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metin bir iletişim aracıdır. Doğrudur. Metni oluşturan unsurlar birbirine dil bilgisi kurallarına göre bağlanır. Doğrudur. Metinler sanatçının kişiliğine göre gruplandırılır. Burada bir bilgi yanlışı var. Çünkü metinlerin gruplandırılmasında gerçeklikle ilişkileri ve yazılış amaçları ön plandadır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadan hareketle bilim dili ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Açıklayıcı ve gösterici olduğu söylenir. Bilim dili bütünüyle açıklayıcı veya işaret edicidir. Gösterenle gösterilen arasında tam bir uygunluk kurmayı amaçladığı söylenir. İşaret edenle yani gösterenle edilen arasında yani gösterilen arasında tam bir uygunluk kurmaktır.
Son derece açık ve yalın olduğu söylenir. Bakın bilim dili olabildiğince açık ve yalındır. Evrenselleşme eğilimi gösterdiği, bilim dili matematik ve sembolik mantık gibi bir işaretler sistemi olma dolayısıyla evrenselleşme eğilimi gösterir. Okuyanda çeşitli çağrışımlar uyandırdığıyla ilgili parçada bir ifade yok. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilimsel metin ya da edebi metin ile ilgili verilen bilgi doğru değildir? Edebi metinlerde dil şiirsel işlevde kullanılır. Doğru. Bilimsel metinlerde nesnellik söz konusudur. Doğru. Edebi metinlerde estetik en önemli öge durumundadır. Doğru. Bilimsel metinlerde kelimeler gerçek anlamlarıyla kullanılır. Doğru. Edebi metinlerde dil çağrışımdan uzak bir niteliğe sahiptir ifadesi yanlış. Çünkü çağrışım edebi metinlerde çok önemlidir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi anlatmaya bağlı metinlerden biri değildir? Masal, fabl, destan ve roman anlatmaya bağlı metindir. Tiyatro ise göstermeye bağlı bir metin türüdür. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi gazete çevresinde oluşan öğretici metinlerden biri değildir? Makale gazetede yayınlanır, deneme, fıkra, sohbet gazetede yayınlanır. Fakat biyografi kişisel hayatı konu alan öğretici metin türlerindendir. Doğru seçeneğimiz de C seçeneğidir. Numaralanmış sanatsal metinlerden hangileri diğerlerinden farklı bir grup içerisinde yer alır? Tiyatro göstermeye bağlı metinlerdendir. Şiir, coşku ve heyecan bildiren metinlerdendir. Fabl, destan ve hikaye anlatmaya bağlı metinlerdendir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bir, iki yani A seçeneğidir.